42 kilometre koşacağım. Hedefimiz 2.40'ın altına düşmek.
15 kilometre maratona katılmayı düşünüyorum.
Herkesi bu Türkiye'nin en keyifli parkurunda koşmaya davet ediyoruz. Kayıtlar kapanmadan önce. 42 kilometre, 15 kilometre, kurumsal koşu ve halk etabı, yani 4 farklı yarışın yapılacağı bir maraton. 42 kilometrede, 15 kilometrede kayıtlar oldukça hızlı gidiyor. İkisinde de esasında bir rekor kırdığımızı söyleyebiliriz. Hem yabancı katılımında hem Türk katılımında. Halk koşusu kayıtları da basın toplantısında açıklanacak. Ne zaman açılacağı kayıtların.
Henüz orada 42 koşacak formda değilim ama 15 kilometrede koşmak için ön şart bu yarıştı. Çok güzel bir yarıştı, rengarenk.
Hem Türkiye'deki hem dünyadaki yarışlardan hani farklı bir özelliğimize bunu geçen sene yapmaya başladık. Açıkçası başlatan ilk yarışlardan da bir tanesi hem yurt dışında hem yurt içinde. 16 yaşa çektik yaşı. Dünyadaki maratonun %99'u 18 yaş altını kabul etmiyor.
İstanbul Koşuyorum etkinliği her yıl yapılıyor. Yarım maratonlar, tam maratonlar çok profesyonel ilerliyor gerçekten.
Kayıtlara bir hafta kaldı. Bence kaçırmayın. Eğer kendiniz denemek istiyorsanız 15 veya 40 kilometreye kaydınızı hemen yaptırmanızı tavsiye ediyorum.
42 ve 15K olarak bizler maratonda hem gönüllüyüz hem de yarışmacı olarak aranızda olacağız inşallah.
15 kilometre için kaydımızı yaptırdık.
15 kilometre. Umarım 15'in üzerinde de 21 ve 42 kilometre koşmayı umuyoruz.
Umarız.